Kolay gelsin Adem Bey.
Sağ ol Nigar Hanım.
Merhaba arkadaşlar.
Hoş geldiniz. Nigar Hanım bak görüyorsun değil mi? Karı çok seviyoruz ama kar da tabii bizi eve hapsediyor.
Evet. Kar yağınca güzelliğin yanında tabii zorluğu da var.
Güzel esaret.
<laughs>
Bence e, ama çok iyi oldu ya Nigar Hanım. Ben de tam ağaçların dibini kar yağsa da doldursam diyordum. Doldur.
Evet. Kendileri bayağı dolmuş da yine de eridiğinde oraya yığarsan daha geç erir, iyi olur.
Şimdi merdiveni temizleyeyim, sıra ona gelecek Nigar Hanım.
Tamam.
Ağaçların tomurcuğunu geç açmasını sağlar.
Evet, soğuk algıladıkça
Öyle diyorlar. Büyüklerimiz öyle diyorlar. Ağaçların köküne kar doldurursan
kışın hı hı.
e, geç açmasını sağlar. Hem de verimi iyi olur diyorlar. Ben de bu sene ben de bu sene
Suyunu da almış oluyor tabii o arada, o yüzden.
Şu yukarıyı da çek.
deneyeceğim bunu.
Aynen.
Aşağıya ineyim de dur oğlum.
İn Nigar Hanım bak düşme bak kayma.
Tamam.
Bak size yol da yaptım ben kaykayla.
Lazımsın bize.
Tam ortada.
<laughs> Yürüyüş yolu açmış gibi olmuş.
Bak yukarı. İnecek aşağı.
Adem Bey dikkat et, başına inmesin. Hızlı ol oradan.
Bak şuraya inmiş şu köşeye.
Evet.
Karşı köşeye inmiş o köşeye.
Allah'tan buz yok içinde.
Ucu inmiş sadece ama eridikçe üstten. Eğer kısa sürerse inmez ama.
Hı hı. Yok yok bitti bitti.
Yok yok şey hani havanın şu an güneş ama çok da sıcak değil.
Evet. Eksi üçlerde.
Öyle şıpır şıpır damlatacak kadar değil. Eksi üç var mı hava?
Nasıl?
Eksi üç var mı?
Var var.
Hmm. on santim oldu değil mi?
Ha, ne güzel kar.
Rahatlıkla on santimi geçti.
On saat geçti bak.
on beş santim.
Bak.
Ama orası hani dalgayla yığılmış yer.
Nigar Hanım. Akşam Lulu'yu aşağı depoya koymuştum.
Evet.
Daha yatıyor.
Ee, şimdi dışarı bakıyor kar var, çıkmıyor dışarıya.
Çıkmıyor değil mi?
Evet.
<laughs> Ama Agami geziyor.
Adam alışık.
O dışarılara alışkın olduğu için evet.
Adam hava şartlarına alışık. Ailemizin yeni üyesi.
O akşam bile karda zıplaya zıplaya geziyordu ama Lulu çıkmadı.
Üstünde gömünce biraz buz olmuş.
Evet. Dün altta eriyen üzerine yağdı ya, ondan buz oldu.
Evet.
Ben aşağı bahçeye de bakayım mı?
Gel dışarıyı çek. Dışarıda bir metre kar var.
Nigar Hanım ya.
Efendim?
Depo, depo akmış.
Ya.
He, kar yağmış depoya da.
Bizim depodaki e, fazla yatak falan vardı ya.
Zarar görmüş mü şeyler?
Baza onların üzerine akmış. İstersen ama biz karlar temizledik Yusuf'la.
Al ama. Şurada kelebek yapayım mı?
Hadi.
Ama donacağım.
<laughs> Ama şimdi Zehra çıkarsa ona şey kalsın, o zaman yap.
Deneyim var. Burada.
Yo yo, Zehra çıktığında oynayın. Üşürsen bir daha çıkamazsın. Tamam, biraz sabret.
Zaten üşüdüm, ayağıma kar doldu. <laughs> Bak sana yol yaptım ne güzel.
Zehra'nın dersi biter biraz sonra.
Kum havuzu bile belli olmuyor bile.
Değil mi? Düzleştirmiş. Oo, burası sulu.
İlk adım atın. İlk adım kediler atmış ya.
Evet, gömülmüşler.
Ben atacaktım ilk adımı. Yürüyemiyorlar sabah.
Hadi bir git bakayım ne kadar giriyor içine.
Aa ne güzel be.
Sanki daha derin, oraya gideyim bakalım. Ağacın dibine bak, komple kar dolu. Atlayayım mı oraya?
Evet.
Heh.
Tamam.
Tamam.
Aman dikkat et. Ben daha fazla gibi gördüydüm ama demek ki aynı seviyedeymiş.
Yok. Gene de fena değil mi?
Tabii az değil ama.
Sana yol açayım.
Hani aşağıyla neredeyse aynı seviyede.
Hı hı.
Çünkü rüzgar dün buraya dolduruyordu, fazladır diye düşünüyordum.
Elden kar. Bunun içinde gübreler var mı?
Yok.
Yok, dökebilirsin.
Eldivenin nerede senin?
Eldiven takmadım.
Oğlum şöyle e, şey kuş kanadı gibi yürü. Birbirlerine bitişik. Hiç yürünmemiş yerde. Ha? Ayrı ayrı yürüyeceksin.
Bu derinlikte anlaşılmak istiyorum.
Değil mi?
Yaptım da anlaşılmıyor fazla. Şimdi bu kar yenir mi? Altından.
Yenir yenir.
Şöyle.
Temiz.
Heh, üstüne al.
Ama
Ama kar sulanacak şöyle biraz bekleyince. O çok güzel oluyor değil mi Adem Bey?
Aa.
evet.
Kar.
Böyle hafif değil de.
Ama o o şimdi onu bulamayız ya. Kar değişik. O zamanki ağırlığı yok.
Bu kar bir hafta duracak o zaman.
Aa.
Bence Yusuf bak şöyle bir tabak getir kase.
Soğukmuş kar. Hı.
Evde de pekmez var hazır.
Öyle yiyelim hadi.
Reçel de var. Onu da öyle yiyelim.
Tamam getir.
Hadi.
Bak bizim ağaç açmaya tam açmışmış.
Şimdi dolduralım, evde yiyelim bence.
Ha?
Tam açmış ağaç bak neredeyse.
Evet az kalmıştı ama kurtardı en azından.
Yapraklar çıkmışmış dışarı.
Yok yok daha var.
Bak bu çiçeklerin yaprakları değil mi? Ucu.
Hemen
Ee, çiçek tüm açmadığı sürece bir şey olmuyor oğlum.
Bir şey olmaz paşam daha.
Bizim tonton olaydı şimdi iyi koşturdu bahçede.
He?
Bizim tonton olaydı diyorum iyi koşturdu bahçede.
Aa evet.
<laughs> Burnu soka soka gezerdi kardeşim.
Orada da koşuyordur büyük ihtimal. Gözlerim alıyor, bakamıyorum şu an, güneş açtı.
Yeni yavrulamış Rıza amcanın köpeği.
Hı.
Ee, aynı tontonun aynısındanmış. Tahminen bir ay sonra falan verecekler inşallah.
Olur.
<laughs> İnşallah.
Bak doldu ne güzel. Şimdi oraya gömülür.
Kaç günlükmüş?
Daha üç dört gün Nigar Hanım.
Ha, çok küçükmüş.
Biraz büyüsünler annelerinde.
Evet.
Ayrılma zamanı gelsin o zaman.
Evet.
Daha erken. Üzülür hayvanlar biraz.
Hı hı. Ya bana kalsa zaten iki aydan önce almayacaksın. İki aydan öncesi anne sütünden mahrum etmek hiç doğru gelmiyor.
Biz de acele etmiyoruz Nigar Hanım.
Evet.
Umarım bu kar hemen erimez.
Hafif biraz ağır olsaydı iyi doldururdun dibini.
Bastırayım dibine de rüzgar atmasın.
Evet. Sende de şapka yok. Rüzgar değiyor. Güneş geliyor, ısıtır gibi oluyor rüzgar.
Evet, soğuk soğuk.
<laughs> Güneş gidince değiyor hemen.
Nigar Hanım deponun, deponun karalan yerini de gösterelim.
Maşallah iyi yağdı bu sefer ya. Şu aralardan mı dolmuş Adem Bey?
Evet Nigar Hanım bak.
Naylonu sonradan mı kapattın?
Bak şu aralar hep kar görüyor musun bak.
İş işten geçtikten sonra.
Oradan şu karşılardan hep akmış.
Evet.
Bunları da şurası.
Bazanın üzerinde sanırım var kar.
Baksana yerler hep yaş.
Yerlere de gelmiş evet.
Hı hı. Oyuncakların üstüne biraz gelmiş ama o kadar değil.
Fazla oyuncaklar plastik sıkıntı olmaz da.
Kar görüyor musun?
Dolmuş evet oralara.
Şu üstten gelmiş karşıdan.
Hı hı.
Bak tepeden sacın oraya görüyor musun? Kar buraya dolmuş.
O kadarcık aradan rüzgarla mı dolmuş?
Rüzgar döndürmüş girdap gibi.
Ama rüzgar o taraftan geliyordu zaten.
Girdap gibi döndürmüş, içeriye sokmuş Nigar Hanım.
Hmm. Evet.
Aşağı.
Yusuf biraz önce yapayım mı dediğini beraber yapın. Şu boş yere geçin.
Zehra arkaya gitme. Benim hizamdan gel. Gel.
Fazla ayak izi yapmayın evet.
Hı. Ayağını bastığın yerde geriye yat, tamam mı?
Hadi bakayım. Bir, iki, üç.
Oh!
Ya güneşten hiçbir şey görmüyorum.
Evet ya gözümüz alıyor.
Resim mi çekiyor?
Tamam o zaman.
Hadi.
Geç.
<laughs>
Yalnız ıslanıyorum ben böyle.
Ee, kadife tayt ya yapıştı tüm. Silkeleyelim gel.
Yok, sonra silkelerim.
Tamam.
Şimdi uğraşamam.
Ne yaptın Adem Bey?
Dolduruyorum Nigar Hanım. Oluyor mu?
Oluyor oluyor.
Nigar Hanım.
Bunlar ne?
Havuz malzemelerimiz geldi. İndiriyoruz. Bunlar boruları. Ee, arabada diğer malzemeler de var.
Sağ olasın abi.
Vay cadı vay vay vay.
Telefon evde Zehra, alarm ötse de duyamayız.
Anne ders bitti ki.
Nigar Hanım bu merdiveni.
Saat bir oldu mu?
Evet.
Havuzun merdiveni.
Merdiveni. Evet üzerinde resmi var.
Ben
Ay burası olmuş.
Geri götürmüyor musun? Bu biraz ya birader şuraya bir koy.
Oralar yaş ya abi.
Ha,
Yer ayarlayacaklar.
Abo. Geçenki gelen bunlar dirsekleri, boruları.
O da belli bir parçasıydı. Önce geldi birazı sonra.
Her sanırım
O neyi?
filtresi, filtre motoru herhalde.
Evet onun gibi.
Kum kum.
Bunlar e, kumları.
Üzerinde resimleri var ama şeyleri.
Bunlar kumları.
Pompa içinde, kumun içine su döndürünce temizliyorlar.
Ha, onu da çevirecek.
Hocam palet lazım mı sana?
Hayır.
Palet lazım olmaz mı burada?
Ayağım batıyor.
Gömülüyorsun.
Nigar Hanım, bu filtreymiş, ben yanlış söyledim.
Efendim? Çünkü üzerinde farklı görünüyordu da.
Hı hı.
Hayır, çok yoruldum.
Bu filtresi.
Anne neden bu kadar çok yoruluyorum?
Sen, sen diyor. Bunlar da
Dizlerine kadar geliyor.
Oh!
Oo, bu soğuk ya. Soğuk soğuk.
Dört torba mı? Ha, beş, altı torba kum mu?
Altı torba.
Üç, altı torba.
Bakayım.
Güzel bir kilo.
Kırıldı. <laughs> yüz elli kilo.
Bunları evet bunlar şu kutunun içine koyacağım.
O keş, kenarda açılan küçük yere konulacak değil mi? Çıktın mı sen dışarı en sonunda? Ha? Tatlış. Basamıyorsun da değil mi? Sen hassas narinsin. Evde alıştın.
Anne. Çeksene. Ha, ilk defa kar görüyor burası.
Lulu çıktı evet ilk defa. Ee, yüz yüze ilk defa evet. Camdan bakıyormuştur kar yağdığında ama ilk defa karşılaşıyor daha.
İlk defa kar görüyor şu an.
Evet.
Açalım nerede?
Zehra önce bunun adını paçalı takmıştı. Çünkü öbürlerine göre ayaklarında beyaz beyaz paça gibi.
Oo, gel gel. Kibar kedimiz.
Anneciğim daha ilk defa karşılaşıyor, korkmasın. Kendi alışsın.
Getir ablası.
Hı. Basamıyor ayaklarını yere. <laughs>
Kibar Feyzon benim. Ayaklar üşümüş. Uş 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 uş.
Tamam.
Şu baltanın sapına dikilmiş.
Zehra bunu sen bırak bakayım ne yapacak. Alışır alışır bak ha.
Daha getireyim ben biraz daha size kadar.
Hadi.
Bir işe yaramıyor ki.
Bir tahta ayarlasan olur da.
Gelelim aşağı götüreceğim biraz daha.
He he, ağaçların dibine.
Bahçeye evet.
Toprağı ellemek istemiyordun çünkü toprak kabarsın diye.
Ben de arabayı
Soğuk soğuk üşümüyor musun sen Nigar Hanım?
Montum var üzerimde. Hı hı. Acaba Polatlı'nın içinde de bu kadar kar var mı? Yok muymuş?
Geç. Ben bir daha bir tur daha gidip geleyim. Temizleyeyim.
Adem Bey, bugünlük işim buydu o zaman.
Efendim Nigar Hanım. Evet ben bugün bunu şey yapayım. Sen de üşüme yeter artık. Böyle bu şekilde devam edeceğim Nigar Hanım.
Kolay gelsin. Kar yağınca çok bir şey de yapamıyoruz.
Teşekkür ederim.
Mecburen karla uğraşmak zorunda kalıyoruz.
Aynen aynen.
Adem Bey hadi temiz kar al.
Tamam Nigar Hanım.
Tabakta yiyelim.
Üşüdüm dondum.
Baba şurada boru var oradan.
Burası biraz temiz.
Üzerini alaydın biraz boşa.
Ben burada hapis kaldım,
İyi iyi.
Doğrusu bahçemizde araba geçmiyor, bir şey yapmıyor.
çıkamıyorum.
Aynen öyle.
Siyahlığı bile yok.
Güzel.
Değil mi?
Hı hı.
Hey.
Nigar Hanım daha önce hiç denedin mi sen bu işi?
Evet.
Ben hiç denemedim.
Evet. Ben denedim.
Gelemiyorum.
Ne oldu Yusuf? Yeter bu kadar bence.
Köyde babaannemlerle yapıyorduk biz.
Ben buradan çıkamıyorum
Tamam.
Oraya niye girdin sen?
bak.
Gözüküyor mu Nigar Hanım?
Çıkamıyorum.
Evet.
Hadi gidelim. Bence bu kadar yeter.
Hadi.
Hasta olmayalım.
Değil mi? Üzerimize bir şey almadık hemen alır çıkarız diye.
Aynen.
Hadi Zehra, hadi Yusuf.
Hadi çocuklar gelin.
Gelemiyorum bak şimdi bak.
Soğumuş.
Gelemiyorum ben.
Gelirsin, gelirsin.
Üstünü batırır oradan şimdi. Şimdi.
<laughs> Hadi biz hazırlayacağız, yiyeceğiz pekmezle.
Kaymazsan.
Hadi Adem Bey, pekmezi sen dök.
Nigar Hanım, karı topladık.
Evet.
Baba hepsini koyma.
Pekmezimiz de burada.
Hadi bir kenarına koyma babası.
Kaşık da ben alayım.
Zehra pekmezli yemeyecekmiş.
Tamam, Zehra'dan tarafa koymayın.
Bak.
Hadi bak sen karı bilmiyormuşsun gibi.
Nigar Hanım, güzel gözüküyor mu?
Evet.
Hı.
Biraz daha koyabilirsin. Zehra için çok, şuralara da koy.
Tamam.
Ama çok değişik görünüyor.
Pekmezle mi?
Hı.
Hı, hı. Şöyle.
Hadi bakalım Adem Bey.
Nigar Hanım, ben
İlk sen
Bunu mu?
çok merak ediyorum.
bakıyorsun yok. Kim bakarsa.
Ben biliyorum, sabah baktım.
Ben alayım.
Pekmezle mi baktın sen?
Hayır, pekmezsiz.
Hı hı.
Oo.
Biraz soğuk ama.
Pekmezle bakmanı da tavsiye ederim Zehra.
Yusuf Bey, bu kar <laughs> soğuk olacak tabii ki.
Hı.
Ben pekmez sevmiyorum.
Hmm. Şimdi Nigar Hanım, biz her sene niye yapmıyormuşuz bunu ya?
Çok güzel.
Evet.
Yaptık ya geçen sene de. Unuttun.
Unuttum ben ama böyle çok güzel olmuş ya. Biraz da karnım aç ya, o yüzden de olabilir yani.
Yok, gerçekten güzel.
Güzel mi?
Çorba pişiyor. Hava kararmadan yapalım dedik.
Yusuf test etti, güzel olmuş. Evet, bence çok harika oldu. Nigar Hanım, sana kalmıyor, yok yarın erimez o kadar.
Belki yarına kar da kalmayabilir. Öyle mi? Ha, gece doğru soğuyor artık.
Hı hı. Hı hı. Şimdiden bu dona çekti.
Şunu da koy biraz.
Dur getir bakalım. Hı.
Abi buraya dökme.
Yusuf sevdin mi?
Kendi önüme döktüm tekrar. Ben sevdim.
Sen pekmez yiyorsun doğrusu.
Hı. Aa. Nigar Hanım.
Eline sağlık Adem Bey.
Hadi bu kıyamını unutma.
Sağ olasın. <laughs>
Ali Bey'in Hatice Hanım görmesin. <laughs> Ne kadar güldüm değil mi?
Değil mi? <laughs>
Soğuk.
Yani.
Ben daha fazla yerim.
Ama dediğim gibi o biraz sulanmış kar olacak. O zaman çok daha şahane oluyor.
Kuru biraz.
Hani o e, baharın böyle kıyıda köşede kalıyor.
Evet.
Kürtünlü kar, o onda süper olur.
Bu kar bile yarına daha değişik olur bak. Bir de yarın da bakarız.
Aynen. Şimdi bu yarın donunca daha güzel olur.
Evet.
Bence çok güzel oldu arkadaşlar.
Afiyet olsun.
Arkadaşlar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bay bay.
Ağzım dondu, konuşamıyorum.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.
Bay bay.
Yusuf söyledi.
Umarım beğenmişsinizdir. Hoşça
Hadi.
Görüşürüz.
kalın.
Sizin de denemenizi tavsiye ederim.